Evet arkadaşlar, şöyle arkadaşlarla yürüyüşten geliyoruz. Yürüyüş yapıyor. Bir de şöyle bir gezmeden geliyor. Hem de yürüyüş yapalım. Gördüğünüz gibi. Şöyle tarlalara doğru, dağlara doğru şöyle bir dedim ki arkadaşlarla gezdiğimiz yeri gez bakalım. Çok güzel. Şöyle. Bu tarafta kamışlık kanal var arkadaşlar. Şöyle yolumuz da güzel. Evlere doğru gidiyoruz. Koş Mihriban. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Sizlerde ne var ne yok can dostlarım, iyi misiniz? Vallahi hem dedik yürüyüş yapalım. İyi oldu bizim için de. Şöyle güzel bir yürüyüşe çıktık. Arkadaşlar böyle yürüyüşe çıksak olmaz mı? Bu yol güzelmiş. Evin arkası arkadaşlar da her zaman gelmiyorduk buralara. Burada çıtlık tarlası var. Oraya geliyorduk. Geçen günü. Buralarda böyle. Şöyle çekeyim size. Havada bulut. Gel sen bunu unut dillerdi arkadaşlar. Öcüm öcüm çekinirdi. Şuna Hasan Dağımızın tepesi şapkasını giymiş. Bulutları çekmiş arkadaşlar. Şöyle güzel bir manzara. Evet. Hadi gel kızım. Evet. Hoş geldiniz canlar. Değerli takipçilerim, hoş geldiniz. Şöyle bugün yufka ekmek üzerine güzel bir bulgur pilavı yaptım. Yaparken de çekmedim can dostlarım. Çünkü hani sürekli yapıp çekiyorum diye. Şöyle güzelce tavuklu bulgur pilavı. Buyurun canlarım, beraber yiyelim. Yanına da mercimek çorbamız var. Bizlere afiyet olsun. Şöyle gördüğünüz gibi.
Hemen anneme bir pilavını koyayım. Reis götürsün canlar. Biraz da mercimek çorbası. Duman üstünde bulgur pilavı. Sulu sulu arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şöyle anneme de koydum. Bugün arkadaşlar torunlarım burada. Onu yap, bunu yap. Vallahi bir sürü akşama kadar işte bitmedi ama yemeğini çekeyim şöyle. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, şöyle pilavımızı dökelim. Evet arkadaşlar, şöyle pilavımı döktüm. Burada da biraz var ama soğusun. Evet can dostlarım, şöyle gördüğünüz gibi bulgur pilavımız, kavunumuz, şöyle mercimek çorbamız derken ve turşumuz can dostlarım. Kırdığım turşumuz süper oldu. Şöyle yoğurdumuz. Evet. Soğanımız derken bizlere afiyet olsun can dostlarım. Bugünkü nasibimiz de bizim bunlar. Şöyle anayla oğlan iki gündür Vural bizdeydi.
Gözlüğümü ver.
Vural'la anneyle oğlan kavuştular şu anda. Evet. <laughs> Annesinin gözlüğünü aldı kaçıyor. Annem gözlüğünü kırarsın Vural. Annene ver anneciğim, hadi bak.
Gözlüğümü tak, gözlüğümü tak.
Hadi bir gel bak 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 Vural, bay bay.
Bay bay.
Anneyle oğlanın kavuşmasını duyduk. Seslerini duyduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an biz de yemeğimizi yiyelim. Can dostlarım, bizlere afiyet olsun.
Uyudunuz mu?
Şöyle.
Ben çok az uyudum.
Kaçta? Kaç saat uyudunuz?
Kurbağa benzedi, kurbağa.
Hadi çorbanı da iç oğlum. Bak bak ablan nasıl içiyor. Ha? Hadi çorbanı da iç anne. Vural.
Bir de çorba. Önce çorba ha. Aferin.
Evet. Bizde çorba böyle içiliyor arkadaşlar. Afiyet olsun. Helal helal.
Helal helal oğlum. Yoğurdundan da ye.
Oley.
Hı hı.
Irmak, şeyin filmini dondurdum. Varınca açar.
Ah bak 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 bak, görüyor musun bir?
Oh.
Oo, oh. Afiyet olsun.
Oh.
Ha. Bak bizde çorba böyle içilir arkadaşlar.
Vereyim mi?
Öyle kaşık maşık uğraşan.
Sen içmemiştim anne.
Doydun mu annem? Bakayım. Annem boş. Biraz daha iç çorbandan. Tamam, yoğurttan ye.
Yer iyi içti çorbadan. Ha, yoğurdunu yiyor.
Tamam, yoğurttan ye.
Ha. Karpuz var deden, babaanneden getirdi karpuz. Karpuz sayıklıyor. Karpuz da bitti bizde.
Karpuz seviyor.
Ha.
Buraya gelme, karpuz istiyor.
Ha dedem bak peçete getirdi.
<laughs>
Vural'ın ağzına silmek.
Aput.
Al sil kızım ağzını bir.
Tamam, yemeğini ye. Karpuz vereceğim.
Hı.
Yemeği bitir, sana karpuz var.
Bir de kipi içirdim ya.
Ha.
Sil ağzını sil.
Sil oğlum ağzını. Ha. Temizler de kendini böyle.
Teyze, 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 teyze.
Yeter yeter. Tamam yeter. Teyze.
Kahvaltıdan sonra hediyemizi açalım mı?
Vural.
Açabilirsiniz.
Ne istiyorsun oğlum?
Aput.
Karpuz. Karpuz ver çocuğa.
Karpuz yiyin, ondan sonra vereyim, tamam mı?
Hı hı.
İnşallah iyidir.
Karpuz. Aput. İkimiz yaptın değil mi? İkimize değil mi?
Otur, getiriyorum ben, otur.
Kapış, kapış, kapış.
Çekil.
Eline dikkat et, kısılır.
Kapış, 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 kapış.
Hı.
Anne,
No no.
kapış,
Dede babaanneden karpuz getirdi.
kapış, karpuz.
Vural karpuz istiyor diye. Ha. Al kızım.
Karpuz, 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 karpuz.
Güzelmiş.
Oo, şansınıza da iyisin.
Oo, şansın da güzelmiş. İnşallah tadı da güzeldir. Vural bak dede ne veriyor sana, bak bak bak.
Oh,
Buraya geldi mi karpuz diyor.
Ben ya burada yapamıyorum.
Hı.
Dede, bize böyle kabuklu versen.
Kabuk iyi olmaz, yiyemezsiniz ya. Şöyle dilim dilim alın alın yiyin.
Isırıp ısırıp.
Olmaz mı? Haydi sofraya. Vural. Vural, Vural, Vural. Gel, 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 gel. Gel, gel, nereye gel.
Senin yerin orası.
Şunun içine dökeyim mi?
Koş.
Dökmeyeyim, dur.
Ya dökme Sedat.
Ah, gel.
Karpuz bunu da verin.
Bir dedesi çocuk.
Ver annem çatalını.
Al.
Al kızım al. Mihrimah. Al bir tane. Ha, çat, çat.
Vural.
Şeyi de ayarlamam lazım.
Bu nasıl istiyor biliyor musun? Şeyli istiyor. Aa.
Ha, dedesinden alacak. Vural.
İyi, bu ayda böyle karpuz.
Karpuz güzel mi oğlum? Çekirdeklerini iste.
Dur çıkartayım, getir.
Dedemin günü çıkarsın.
Ha, ben seninkini çıkartayım teyze.
Sen de teyze çıkarsın.
Du, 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 du.
Du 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 du. Du da du da du da.
Çok terlemişsin kızım.
Aynen, çok terledim. Üstüme de kalın giydim ben.
Çıkart yeleğini anne.
Ben de iyi görüyorum.
Senin görmediğini görür onlar.
Evet. Biz her şeyi görüyoruz.
Heh, temizledim ha.
Gözlerimizi böyle
Hadi bir ye. Yok yok, bitti. Yok başka bak.
Haydi.
Haydi.
<laughs> Yok, tamam. Tamam, şundan değil. Hah.
Di. Di.
Al Mihrimah.
Ya bu çekirdeğini siz yerken ayrıldı tane.
He, ağzından tu diye.
He.
Ay, güzel.